PlayStation Rehberim kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, oyunla bir e, Uncharted'da e, karşılaştığım bir sorunla e, sizi bilgilendirmek için, hani veya bir çözümü var mı, e, siz de beni bilgilendirmek için e, bir video çekmek istedim. Şöyle bir sorun var. Oyunu şimdi e, PlayStation'ımıza takalım. E, oyunun bir bölümünde e, oyunda bir takılma yaşanıyor. Tam anlayamadım yani ben de olayı. Veya oyuna hiç giremiyorsunuz. İkisinden biri oluyor. Şöyle bir PlayStation'ımıza takalım oyunumuzu. Hemen size göstermek istiyorum. Hani belki aranızda aynı sorunları yaşayıp çözüm bulan bir arkadaşımız vardır. Gördüğünüz gibi Uncharted'ın ilk oyunu. <clears throat> Hemen göstermek istedim size. Belli bir bölümüne kadar gelince böyle bir sorun yaşanıyor. Ya şu madalyon e, yarıda kalıyor. Oyun kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, e, ilk giriş ekranına kadar hiçbir sorun çıkmıyor. Böyle bir giriş ekranı var. Evet. Oyunumuzu buraya kadar hiçbir sorun yok. Ondan önceki bölümlerine de kadar e, hiçbir, hiçbir sorun yok. Ama arkadaşlar şu e, bölümde e, tam bölümün sonuna geldiğimizde ya oyun tıkanıyor ya da bu bölüme geçiş e, loading ekranında oyun tıkanıyor. Onu tam olarak anlayamadım. Hani e, çözümünü bulan bir arkadaş veya benimle aynı sorunu yaşayan başka bir e, arkadaşımız varsa lütfen yorumlara yazsın. Şimdi oyunumuza continue deyip bir girelim. Ya şurada bir madalyon çıkacak. Bir hemen gelir şimdi, bir dakika. Ya bu madalyon e, takılı kalıyor ya da sonsuza kadar dönüyor. üç seçeneği var. Takılı kalıyor ya tamamen dönüyor. Bakın şu anda tamamen dönmeye başladı. Ee, yani bunun çözümünü bilen bir arkadaşımız varsa lütfen yorumlarda belirtmesini istiyorum. Ee, yani Uncharted'ın ilk oyunu unutmayalım. Ya da Uncharted'ın başka oyunlarında böyle bir sorun var mı? Bunu da belirtin arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Hepimiz bilgilenelim.